Nef Yönetim Kurulu üyesi Erden Timur'la birlikteyiz. İnşaat sektörü nasıl geçiyor? İnşaat sektöründeki satışlar nasıl? 2014 yılına ilişkin görüşleriniz nelerdir?
2014 yılı tabii ülkemizdeki atmosferden dolayı da tabii 2013 yılına göre biraz daha durgun başladı. Zaten Ocak ve Mart ayları bizim için durgun dönem. Mart'tan itibaren sezon başlıyor. Yine de 2014 yılında, yani Mart ayının başında Şubat'a göre bir toparlanma görüyoruz, öyle söyleyeyim. 2014 yılının geneli tabii seçimli bir dönem olduğu için ülkemizdeki istikrara ve sonuçta ülkenin siyasi ve makro siyasi görünümüne çok bağlı. Biz tabii Nef olarak şehir merkezinde ve farklı bir ürün sunduğumuz için aslında biraz bu anlamda şanslıyız, ayrışıyoruz diyebilirim. 1 Ekim'den bugüne işte 1600 küsür konut sattık. Tabii Ocak, Şubat'ta daha yavaşladı, Mart'ta biraz daha hızlandı. Ama inşallah temennimiz ülkemizin, çünkü demografik göstergeleri çok olumlu şeyler sunuyor bize. Orta vadede önümüz çok açık. Bu yarayı da saracağımızı düşünüyorum. İnşallah 2014'ün ikinci çeyreğinden itibaren toparlanma hızlanır diye düşünüyorum.
Bu yıl içerisinde kaç yeni proje hayata geçirmeyi planlıyorsunuz?
Bu yıl Nisan ayında bir Ataköy projemiz var. Onu inşallah çok hazırlandık, ona şey yapacağız. Sütlüce'de hemen Haliç Kongre Merkezi'nin üzerinde bir projemiz var. Onun hazırlığını tamamladık. Önümüzdeki dönemde Ataköy'den sonra onu düşünüyoruz ve İŞGO ile İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'yla ortak olduğumuz Şişecam arazisi var. Topkapı'da satın aldığımız arazi. Orada master planlı Türkiye'nin bugüne kadar gerçekten çok heyecanla bekleyeceği ve görebileceği çok nadide bir proje yapıyoruz. Çok çalışıyoruz. Ve tabii yeni buluşlar bu projelerle, öncelikle Ataköy'le Nef'in bugüne kadar yaptığı farklı buluşlar var. Bu sefer de herkes şaşırtacak. 2 yıldır hazırlandığımız bir buluşumuz var. Onu da lanse edeceğiz. Bu sene bu anlamda 3 tane büyük proje lanse edeceğiz.
Yeni buluşlar, yeni projeler devam ediyor. 2014 yılına ne kadarlık bir yatırım öngörüyorsunuz?
2014 yılında tabii yani 2014 yılında başlayacağımız projeler toplamda 800 milyon liralık bir yatırım bütçesi oluyor. Tabii bu 2014, 2015 ve 2016'nın bir kısmına yayılıyor toplam yatırım tutarı. Ama 2014 yılında başlayacağımız projeler yaklaşık 850 milyon liralık bir yatırım değeri var.
Peki bu yıla ilişkin olarak ajandanızın en önemli gündem maddeleri neler oluşuyor? İlk 3 madde nedir?
Bu yıla ilişkin olarak aslında biz ilk şimdi ikinci dönemde bu senenin başıyla birlikte ölçeklendirmeye başlama dönemine girdik ve bu sene ajandamızda uluslararası boyuta Nef'i taşımak için uluslararası test dönemi, aslında orada test ve konumlandırma dönemi olarak adlandırıyoruz. Bu sene Amerika'da New York'ta bir projeye başlayacağız inşallah. Aslında ajandamız bunu Avrupa'daki başka kentlerde de Nef'in bu farklı sistemini, çünkü oraya da çok ciddi ilgi görüyor. Orada denemek, yani aslında test ve konumlandırma sürecini uluslararası boyuta taşımak ana ajandamızdaki en önemli madde bu. İkincisi de markada deneyimsel marka diye bir yapımız var. Biz bir aşk markası yaratmak istiyoruz ve natürel duygusallık temsilciliği diye bir mantığımız var. Daha çok markaya odaklanacağız bu sene.
Bu yurt dışında ilgi nasıl? Projelere ilgi?
Yurt dışında şöyle diyebilirim, tabii bireysel tüketiciye gitmediğimiz için henüz onu cevaplamam zor ama geliştirici tarafında orada yani bizim işimizi yapan firmalar bundan 3 sene önce Foster'la ilk projeyi yaptığımızda 12 ayrı firma bize, daha doğrusu 12 ayrı lokasyon için 7 ayrı firma bize birlikte geliştirme teklifi yapmıştı. Ortaklık teklifi yapmıştı. Yani bu patenti bize ait olan işte ve tasarımlar, kapı kolu tasarımı falan gibi veya bu Foltom gibi farklı tarzları getirin, biz de birlikte projeler yapalım diye. O zaman tabii odağımız daha yurt içi olduğu için görüşme aşamasında kalmıştık. Bu sene yine geçtiğimiz haftalarda MIPIM'deydik Cannes'da. Ürüne çok farklı talep var developerlardan. Yani şöyle söyleyebilirim. Bunu satacak kişiler bu işi birlikte yapalım çünkü bu ülkede çok ilgi görür diyor. Nitekim tüketici tarafından da şu an onların söylemiyle ilgi göreceğini görüyoruz.
Peki panelde en çok böyle takip edeceğiniz, merakla beklediğiniz paneller hangileridir?
Tabii açılışta Başbakan Yardımcımızın görüşlerini merakla bekliyorduk. Onu aldık. Memnuniyetle karşıladık. Bunun dışında Türkiye'nin gelişimine yönelik yeni 2014 ve daha sonrası için olan kısım vardı dikkatimizi çeken. Dijital pazarlama, dijital işlerle ilgili olan panel dikkatimizi çekiyor. Onunla ilgili arkadaşlarımızı da buraya getirdik. İlgilenmek istiyoruz. Ve bunun dışında da diyeyim yine bu dönemde uluslararası olarak dünyanın ekonomik gelişimine ilişkin paneller dikkatimizi çekiyor.
Peki Ali Babacan'ın konuşmasından en önemli çıkarttığınız konular, başlıklar neler oldu?
Şöyle, Ali Babacan, yani Sayın Başbakan Yardımcısı zaten her zaman gerçekten çok Tatmin edici, çok dolu ve verisel konuşuyor. Bu da yani verilerle konuşması da gerçekten ikna ediciliği yüksek. Şöyle orta vadede ülkemizin geçmişte 2013'te de 2014'te de yaptığı planlı regülasyonlarla orta vadede aslında önünün açık olduğunu daha da belirtti. Tabii böyle ortamlarda yaşadığımız kısa vadeli konjonktürde yaşadığımız olaylar kimi zaman insanlarda orta vadeye ilişkin bir endişe yarattığını zannetmiyorum ama bu tarz verisel çalışmalarla, yani sadece bir icraat anlatımı anlamında değil de hangi regülasyonu ne amaçla ve ne sonuca ulaşmak için yaptığını ve Türkiye'nin risklerinin analiz edilişini, cari açık riskine ilişkin kısa vade ve orta vade için yapılan, planlanan şeyler ve şu an ortaya konulan şeyleri duydukça tabii bu anlamda bizim ilgimizi çekti. Hukuk güvenliğine yaptığı, bağımsızlık ve tarafsızlığa yaptığı vurgu her zaman önemli. Bu tabii tüm dünyadaki ülkeler için önemli. Ve her zamanki gibi tatmin edici ve umut verici bir Ali Babacan konuşmasıydı.
En son yasaklarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Özellikle Twitter yasağı bugün herkesin gündemindeydi.
Evet, ya bu konjonktürler tabii ülke anlamında geçicidir. Biz çok çabuk yara saran bir ülkeyiz. Her zaman sonuçta dediğim gibi parlak bir orta vadeye şeyimiz olduğu için, görünümümüz olduğu için çok çabuk yara sarıp bu işleri hep birlikte aşacağız. Evet, sağ olun. Çok teşekkür.